Evet, merhabalar. Biliyorum uzun süredir video paylaşmıyorum ve bu video paylaşmama sebebim tamamen ben ve benim özel hayatım. Hatta direkt en büyük sebebi bu videonun da konusu olan ev alma sürecimiz. Ee, normalde de fark ettim ki ben aslında bu kanalda sadece teknoloji ya da veri bilimini paylaşmıyorum. İşte yurt dışında iş bulma süreçlerini de paylaşıyorum. Polonya ile ilgili bilgilendirmeler de paylaşıyorum. Ee, o yüzden Instagram'da da sizinle bir anket paylaştım. Bu ev alma süreciyle ilgili bilgilendirme vereyim mi diye ve yüzde doksanın üzerinde bir kesim istedi bununla ilgili bilgilendirme. O yüzden burada bugün Polonya'da ev alma sürecimizle ilgili size bilgi vereceğim. Yaşadığımız saçmalıkları anlatacağım. Size aldığımız evi bu video üzerinden kısa bir ev turu yapacağız diyeyim. Ee, bu süreç nasıl başladı? Biz burada güzel bir miktar kira veriyoruz çok küçük evlere. Para kazanıyorsun ve bunun büyük bir kalemi ev kirasına gidiyor ve biz de ne yapalım ne edelim diye düşünürken ya mortgage'la ev almak iyiymiş aslında. İşte yüzde yirmi peşinat veriyorsun, mortgage'a başvuruyorsun. Yani biz yüzde yirmi peşinatla aldık aslında, yüzde on peşinatla alma e, seçeneği de var. İşte evin yüzde yirmisini peşin olarak ödüyorsun. Geri kalan kısmını da istediğiniz yıla göre mortgage üzerinden ödeme yapıyorsunuz. Daha sonradan ev bakarken şehir merkezinden bakıyorduk. Ve şehir merkezindeki daireler o zaman çok pahalı geldi bize. Bu fiyata standart bir apartman dairesi alacağımıza, dom dediğimiz, burada dom deniyor, daha müstakil ev tipi evler alalım. Biraz daha şehir merkezinden uzaklaşalım diye karar verdik. Ee, çok hızlı bir şekilde, yani çok fazla böyle müstakil ev araştırması vesaire yapmadan çok hızlı bir şekilde bu evi seçtik, karar verdik. Allah'tan ki e, bir sorun yaşamadık, bir pişmanlık duymadık. Yani aslında şu an dönüp bakınca çok hızlı eve karar verdiğimizi fark ediyoruz. Dönüp bakınca derken biz bu evi alalı yaklaşık bir buçuk yıl olacak neredeyse. Biz eve inşaattan girdik. Ee, en büyük pişmanlığımız da sanırım bu. Şu anki aklımız olsa ikimizin de şu an bir yıllık, bir yıl önce aldık ama kesinlikle eve inşaattan girmeyiz. Çünkü Polonya'daki süreçler çok saçma. O işlemler çok saçma. Yani süreç, bir doğalgaz oraya bağlatılacak, ev buraya bir saat uzaklıkta. Şu anki oturduğumuz eve. Yani e, her şeyle birebir de ilgilenmek zorundasın. Bir de o eve geçme sürecinde aynı zamanda kira da ödemeye devam ediyorsunuz. E, içini yaptıracağımız, ya içi aslında şu kadar tutar vesaire diye hesapladık ama o süreç ayrı bir bölüm. Biz bir designer şirketiyle anlaştık. İçini designer şirketine yaptıracağız. Ama ona da inanılmaz bir bütçe çıktı. Onu da bir taraftan ödeyeceğiz. İşte designer Kapsamında olmayan kısımlar var. Buna da değineceğim. Aslında adım atsalar para çıkıyor. Ben e, beyaz yakalılıktan çok Avrupa'da esnaflığı öneririm. Yani çünkü e, malzeme parasıyla neredeyse e, işçilik aynı fiyata. İlk olarak videoyu izlemeye başlayalım hemen. İlk önce evin çevresini göstereyim size. Burada şehir merkezinden uzaklaştıkça çok fazla yatay yerleşme e, başladı, artıyor. Bizim bu evi aldığımız yerde tamamen yatay yerleşmenin çok fazla olduğu bir bölüm. E, burası bizim evimiz. Şu anda da içeride koordinatörle eşim var, işte konuşuyorlar. E, designer şirketiyle anlaştığımız için şu anda evde inşaat başladı. Koordinatör aslında şu anda e, tüm işte işçilerdir, malzemelerdir onları yönetiyor. Burası bizim sokağımız. Bu da site aslında komple. Daha gördüğünüz gibi yol falan yapılıyor. Ee, burası da yerleşmeye yerleşilmiş, oturulmaya başlanmış evler. Bu sokağın başında sonunda artık yerleşik hayat çok daha ilerlemiş ama bildiğiniz aynı şirket yapıyor. Komple bu siteyi, gördüğünüz siteyi e, aynı anda satışa çıkarıyorlar aslında. Şu anda da çok fazla işte orada bir inşaat süreci var. Hemen böyle ilerisinde işte e, yine müstakil evlerden oluşan işte marketler, kreşler falan, bu çevreyi bayağı beğendik aslında biz. Herkes zaten sitedeki herkes şu anda evini yaptırıyor. E, görmüşsünüzdür, küçük küçük bahçeleri var herkesin ve e, bahçelerde sürekli böyle iş makineleri, işte ıvır zıvır alet edevat var. Bu da komple zaten hala bizim site. Şimdi eve başlamadan önce şununla ilgili bilgilendirme vereyim. Gördüyseniz bizim evin karşısında kapalı otoparklar var. Ee, Polonya'da bana en çok saçma gelen şey, ev aldığınız zaman size e, seçenek sunuluyor. Park yerini satıp almak, satın almak istiyor musunuz yoksa istemiyor musunuz? Ee, ev fiyatına arabanızı park edeceğiniz alan dahil değil. Ee, biz burada iki tane park yeri satın aldık. Bir evin önündeki açık alan park yeri, bir de evin karşısındaki kapalı park yeri. E, açık alan için on bin zloty, kapalı alan için de kırk bin zloty ödedik. Yani elli bin. Şu anda şöyle düşünün, sadece araba park edeceğimiz alana aslında yaklaşık iki yüz elli bin T L civarı para ödüyorsunuz. Yani bu en çok bana saçma gelen süreçlerden biri bu genel olarak. Şimdi eve girelim. Ev içerisinde ben de size jet hızıyla anlatmaya başladım. Bu ev içerisinde inşaatken de değişiklikler yaptık. Şu anda da designerla değişiklikler yapıyoruz. Elektrik, su yerlerinde, odalardaki planlarda. Girişte hemen sağda tuvalet, sol tarafta da vestiyer alanı var.
Daha sonradan içeri girince üst kata çıkacağımız merdiven var. Karşısı direkt zaten salona açılıyor. Sol tarafta da mutfak alanı var. Normalde mutfak ayrıydı. Burada bir duvar vardı boydan. Ama biz bu duvarı yıktırdık bina inşaat halindeyken açık mutfak istedik. Hem şu iki sebeple açık mutfak istedik aslında. Birincisi hem mutfaktan alınan ışık hem salondan alınan ışık, evin içinin ferah olması. İkincisi de mutfak küçüktü. E, salonu da biraz bölüyor gibi oluyordu onun duvarı. E, ada yaparsak iki alanı da aslında daha da genişletmiş oluruz diye düşündük. E, yerleri normalde burada petekleri ısıt, e, iptal ettik. Yerden ısıtma yaptırdık. Bunun için de ek bir ücret ödemiştik. Yani evin fiyatına vesaire dahil değildi bu. Alt katı yerden ısıtma yaptırdık. Üst kat normal petekle ısınıyor. E, bunun sebebi de fark ettiyseniz bizim evin sağında solunda da birleşik evler var. Ee, ilk defa biz müstakil bir evde oturacağız. O yüzden ev ısınır mı, nasıl olur hiç kendimizi tehlikeye atmak istemedik. O yüzden sağında solunda ev olan işte e, bir ev aldık ve ilk katı da yerden ısıtma yaptırdık. Bu daha enerji açısından uzun vadede daha karlı bir işlem aslında. Burası da bahçemiz. Bahçe küçük aslında. Gördüğünüz gibi kaç metrekare, otuz altı kırk arası metrekaresi var. Bizim ev bu sitedeki en büyük evlerden biri. Evler o kadar küçük ki çünkü şehir dışına da çıksalar, müstakil evde de otursalar küçük evler tercih ediyorlar. Bu sitede bizim sağımızdaki evler yetmiş beş metrekare civarı, biraz daha hani sadece bekar çiftin yaşayacağı evler olarak düşünüyoruz biz tabii. Onlar ailecek yaşıyorlar. Yani müstakil evde olsa evin büyüklükleri çok değişmiyor aslında. Bu üst kattaki solda gördüğünüz bölüm e, ofis olarak yapacağım alan. Sağdaki pencere de aslında e, daha çok boş oda gibi kullanacağımız oda. Bahçede çeşme ve ışık priz olması e, büyük bir avantaj diye düşünüyorum. Şimdi merdivenden üst kata çıkıyoruz. Bu merdiven, merdiven olayına da hemen değineyim burada. E, merdivene ek olarak şu anda gelen tekliflerde baktığımız kadarıyla otuz bin zloty ek olarak bir para vereceğiz gibi. Çünkü biz designer'la anlaştık. Biz designer'a e, metrekare cinsinden bir fiyat üzerinde el sıkıştık. Ama daha sonradan birçok şey önümüze çıktı. Yani ev almayı düşünenler kesinlikle designer'la e, imzaladığı sözleşmeyi çok iyi incelesinler. Gerçi inceleseler de bir ev konusunda fikri biz hayatımızda daha önce ev almadığımız için bu süreçler e, bilgili olduğumuz süreçler değildi. Örnek vermek gerekirse merdivenler bu metrekareye dahil değilmiş. Hiçbir fikrimiz yoktu. E, mutfak dahil değilmiş. Mutfağın dahil olmadığını biliyorduk imzalarken. Mutfak dolapları vesaire hiçbir şey dahil değil. E, ondan sonra ne bileyim Boya yapılacak. Boya bütçenin içerisinde ama diyorlar ki boyadan önce duvarı düzleştirmemiz gerekiyor. Ek olarak ona bir sürü fiyat. Ee, burada da merdiven dahil olmadığını öğrenince küçük bir şok geçirmiştik yine. Ek olarak fazladan otuz bin zloty civarında bir para da buna çıktı. Ya böyle işte küçük küçük e, şeyler sürekli karşımıza çıktığı için aslında eve inşaattan girmeye çok olumsuz bakıyoruz. Yoksa aslında her şeyi kendinize uygun, istediğiniz gibi yaptırıyorsunuz. İşte designerla istediğiniz renge boyatıyorsunuz. İstediğiniz parkeyi seçiyorsunuz. Ama bu süreçler gerçekten yorucu. Ne bileyim şey bile vardı mesela. Banyodaki fayansları seçiyoruz. Ee, işte kaç metre? iki metreye kadar paketin içinde. iki metrenin üstü fayansı işte ek ücret. Yani her adım başı ek bir ücret karşımıza çıktı diyebilirim genel olarak burada. Bu evdeki en sevdiğim şeylerden biri ek olarak çatı katının olması. Bu tavanda gördüğünüz e, kare bölüm açılıyor. Aşağıya açılır kapanır merdiven iniyor. Çatı katında orayı da güzelce saklama alanı olarak kullanacağımızı düşünüyorum. Videoda yok ama işte penceresi var. Hatta e, yapılırsa orayı şu anda yaptırmayı düşünmüyoruz. Yapılırsa ek bir küçük bir oda gibi kullanılabilir diye de düşünüyoruz. Üst kata çıkınca hemen sağdaki aşağıda size gösterdiğim ofis olarak kullanacağım dediğim alan. İleride burada video paylaşacağımı düşünüyorum. Yaz sonuna eve taşınmayı düşünüyoruz. Arkamızdaki boş arsanın başına ne geleceği henüz belli değil. Umarım güzel bir yer yapılır, oraya planlanır. Hemen buradan çıkınca sağda bir oda daha var. Bu oda boş oda. Misafir odası olarak kullanılır diye düşünüyoruz burayı da. Mesela bütçede, e, designer'ın bütçesinde yine olmayan ek bir şey. Pencerenin önüne konulacak kısım metrekare cinsinden fiyatı dahil değilmiş. Ama bizim nereden aklımıza gelecek pencerenin önüne konulacak işte mermer mi deniyor ne, o fiyata dahil mi değil mi? İşte her şeyi öğrendim ama artık ustalaştık bu işte. Burası ortak banyo. Ve burada aslında ben çamaşır makinesiyle kurutma makinesi üst üste koymayı düşünüyordum. Ama bu e, kombiyi görünce küçük bir şok geçirdim. Çamaşır makinesini hem kurutmalı hem yıkamalı olarak alacağız diyeyim. Burada normalde küvet vardı planda. Küveti iptal ettik. Buradaki Polonya'daki çoğu evde duşakabin olmuyor aslında, küvet oluyor. Ama banyo zaten küçük. Bir de küvetle yer kaplamak istemedik burada. O yüzden onu iptal ettik. Buraya walk-in duşakabin yapılacak normal.
Buradaki hemen sağdaki odada, burası en büyük oda aslında, yatak odası. Buradaki girintiye işte makyaj masası ya da komple designerla onu da konuştuk. Saklama alanı yaptırmayı düşünüyoruz. Burada yatak olacak. Şu ortada gördüğünüz çıkıntılı demir benim kendi, e, biz designerla anlaşmadan önce aslında şirketle konuştuk. Binaları, işte evleri yapan şirketle. E, bu elektrik sistemi duvardaydı. Girişteki karşıdaki duvarda televizyon vesaire koymak için. Ama gardırop koymak için geniş bir alan kalmıyordu bize. Ben de buraya bir kendimce gardırop planı yaptım. Ee, ve bu elektrik sistemi de aslında tam olarak gardırobun arkasında kalsın. İşte yatakla giyinme odası bölümü ayıralım. Farklı iki alan olsun diye düşündük ama başına ne geleceği henüz belli değil. Çok komik, ortada bir demir çıkıntısı şeklinde duruyor. Yatak odasında ebeveyn banyosu var. Yeni nesil olan banyoların tamamında burada da gördüğünüz gibi cam var. Ee, bu yeni yapılan binaların çoğunda, modern olan binaların çoğunda bu oluyor. Bir taraftan iyi bir şey, bir taraftan kötü bir şey. Mahremiyet isteyen kişiler için olumsuz bir şey ama bir taraftan da banyoyu gerçekten aydınlatıyor. Ee, bu banyoda da çok fazla değişiklik yaptık. Ee, işte klozetin yerini kaydırdık, işte ısıtıcının yerini karşıya aldırdık vesaire. Bunlarla ilgili, dizayn tarafıyla ilgili çok fazla bilgilendirme vermeyeceğim. Yine istenirse evin içini ne hale dönüştürdük. Şu anda da içerisinde inşaat devam ediyor, başladılar. Son olarak orası ne hale geldi size bununla ilgili de videolar e, paylaşırım. Yine video çekeriz birlikte. Öyle ev aslında genel olarak bu kadar. E, evle ilgili vereceğim, şuna dikkat edin diyeceğim şeyler bunlar. Araştırın. Designerla anlaşıyorsanız kapsamında olan şeyler neler, bir ev alma sürecinde nelere ihtiyaç duyuyorsunuz. Biz şu anda merdiven için bir yerle görüşeceğimiz zaman çok zorluk yaşıyoruz. Çünkü genelde yerel insanlar oluyor ve İngilizce bilen çok az var. İşte gidiyorsunuz, toplantı yapıyorsunuz, merdivenin ölçüsünü veriyorsunuz, işte hangi ağaçlar kullanılacağını seçiyorsunuz, size bir fiyat teklifi yapılıyor. Aynısı mutfak için de geçerli. Mutfak dolabıyla ilgili işte IKEA ile görüştük mesela. Mutfak için bize designerımız teklif verdi. Biz şimdi girişteki holdeki e, vestiyeri, tuvaletteki işte eşyaları, banyodaki işte dolapları e, vesaire designerımız yapıyor. Oraya kadar çıkabildik. Mesela mutfak için bize sadece mutfak beyaz eşyaları vesaire dahil olmadan altmış sekiz bin zloty civarında bir teklif verdi. Gerçekten bu işçilik tamamen aslında çok pahalı. Biz de o yüzden Ikea'ya gittik. Ikea Türkiye'de bir tık pahalı kategorisi, kategorisine giriyor galiba, bilmiyorum ama yurt dışında Avrupa'da en ucuz nokta öğrenci evi genelde Ikea'dan düzülüyor gibi de bakabilirsiniz aslında. Biz de işte burada Ikea'nın yine Ikea gibi olan bir şirket var, Leroy Merlin diye. Oradan teklif aldık. İşte Ikea'dan teklif aldık. Ee, onlarla yine tasarladık. İşte nasıl istiyorsunuz tek tek anlatıyorsunuz, randevu alıyorsunuz, toplantıya gidiyorsunuz. Bizi aslında bu süreç genel olarak çok yordu. Çünkü bankayla görüşmek için gidiyorsunuz, doğalgazcı doğalgazı açmaya geliyor, iki üç defa onun için gidiyorsunuz. Enes de ben de sürekli işte iş yerinden izin alıyoruz, işte merdivenciyle görüşeceğiz, mailleşiyoruz. Designer sürecinde tamam her şey designer çiziyor. Tekniksel olarak o işte içindeki çalışacak işçilerle görüşüyor, ayarlıyor ediyor ama e, o aşamaya gelene kadar kaç defa görüşüp işte fayansı seçiyorsunuz, parkeyi seçiyorsunuz. Bu süreç bizi genel olarak çok yordu. Dediğim gibi iyi güzel ama e, bir taraftan da çok yorucu bir süreç. Benim nacizane tavsiyem, siz her şey benim istediğim gibi olsun demiyorsanız eğer e, hazır ev almak çok daha mantıklı diye düşünüyorum. İnanılmaz bir süreci var. Şu anda da işte Ağustos sonuna, Eylül'e umarım ev bitecek gibi duruyor. Daha bunun eşya alma süreci var. Ya yurt dışında genelde Almanya'da, Hollanda'da öyle değil. Adamlar mutfak dolabını bile söküp götürüyor ama Polonya'da evlerin tamamı eşyalı. Biz ilk evlendiğimiz zaman Polonya'da ya dedik ne güzel işte Türkiye'de olsan ya da işte Almanya'da, Hollanda'da tekrar tüm eşyalarını sıfırdan satın alıyorsun falan, çok pahalıya mal oluyor yani. Ama işte biz de şu anda ev aldığımız için tüm beyaz eşyaları satın alıyorsunuz. Tüm işte eşyaları baştan satın alıyorsunuz. Hem yeni evleniyor gibi bir de üstüne ev masrafı oluyor. O yüzden e, en başa dönecek olursak inşaattan ev almayın. E, buradaki tüm süreçleri en baştan araştırın diye tavsiye vereyim. E, bir sonraki süreci merak ediyorsanız işte ev yapılıyor, neler seçildi, nasıl anlaştınız, neleri tercih ettiniz. Aslında bu kanal öyle bir kanal değil ama bununla ilgili bilgilendirme yapıyorum. Ama sizinle çalışma odasını ilerleyen zamanda birlikte hazırlayacağımızı düşünüyorum. Çünkü orası heyecanlı bölüm. Oraya kendime güzel, konforlu bir çalışma alanı yapmayı planlıyorum. Çünkü hayatımın çoğu orada geçiyor. Öyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sorularınız varsa bu süreçle ilgili, ev alma süreciyle ilgili yorumlarda sorabilirsiniz. Yine elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Bir sonraki videoda ne zaman olur bilmiyorum ama görüşmek üzere.
Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the grand. Swill.
A line. We lose track of time. Head up high, now we climb. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents of the other. Beyond gravel, beyond.